Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımıza özel karıştırıp açacağım. Siz sevgili ikizlerin ex partnerleri ne durumda, size karşı ne hissediyor, nasıl bir duygu durumda, bunu yorumlamaya çalışacağım. Bu içerik çok isteniyor. Temmuz başında çekmeyi isterdim fakat hiç fırsatım olmadı. O sebeple Temmuz ayının geri kalan kısmını değerlendireceğiz sizler için, ex partnerleriniz için. Şimdi bu içerik çok seviliyor ama belli bir kesimde var ki %1'lik bir kesim bile değil gerçi o kesim ama ara ara denk geliyorum yorumlarda. Ex partnerden bize ne, bizi ne ilgilendiriyor gibi yorumlar yapıyorlar. Haklı olabilirsiniz ama videomun başında özellikle söylüyorum, bir kez daha söyleyeceğim. Bu video ex partnerlerini merak edenlere özel. Yani ex partnerinizi merak ediyorsanız, ondan bir haber almak istiyorsanız lütfen bu videoyu izleyip dinleyin. Ex partnerden bize ne diyenler şu anda videoyu kapatabilirler. Evet sevgili ikizler, ben ex partnerimi merak ediyorum ve izlemeye devam ediyorum diyorsanız lütfen hem ex partnerinize hem de kartlarıma konsantre olun. İyice bir odaklanın. Güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın ve bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak ex partnerinizin genel ruh haliyle ilgili ve tabii ki sizinle ilgili düşünceleriyle alakalı nasıl öngörüler yapacak. Hazırsanız 3 tane kartı çekmeyle başlıyorum. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Birebir gerek ex partneriniz için gerek başka bir konu için benden danışmanlık alabilirsiniz. WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor. Ve açılıma gelecek olursam ex partnerinizin genel ruh halinde biraz sıkıntılar var her şeyden önce. Ailesel bazı problemleri var, aileyle alakalı bazı sıkıntıları var. Ailesi için, göbek bağı için bir çaba sarf ediyor, bir emek veriyor gibi ama nankörlükle de karşılaşıyor. Bu durum onu olumsuz anlamda bir tık etkiliyor gibi duruyor. Sizinle ilgili ise yine aynı şekilde biraz gelgitleri var sevgili ikizler. Yani düşünmüyor, özlemiyor kesinlikle değil ama bir şekilde sıyrılmaya çalışıyor. Yani siz onun aklına geldiğinizde bu durumdan sıyrılmaya çalışıyor. Çünkü biraz negatif enerji var üzerinde. Yani hem ruh hali dengesiz, gelgitleri var ama aynı zamanda üzerinde negatif bir enerji de var. Belki de ilişki içerisinde de bu negatif enerji oluşmuş olabilir. Göze nazara gelmiş olabilirsiniz ve ex partneriniz hala bu enerjiyi taşıyor olabilir. Bu önemli bir ayrıntıdır. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Bakalım sizi özlüyor mu? Ya da size karşı duygusu ne durumda? Hemen bunun için iki kart çekelim.
Bazen kartlar böyle fırlıyor elimizden. Lütfen yine ex partnerinize ve kartlarıma konsantre olun. İyice bir karıştıralım. Ve size öfkeli. Evet sevgili ikizler, niyesini nedenini bilemem tabii ki. Burada genel bir açılım yapıyoruz. Ama size karşı öfkeli. Sizi düşünüyor. Siz onun aklına geliyorsunuz. Sık sık geliyorsunuz. Hem de bundan emin olabilirsiniz. Ama öfkesi de var. Artık bu ilişki niye bitti? Bitme şekliyle ilgili mi bir öfke taşıyor? Bittikten sonra olanlarla ilgili mi bir öfke barındırıyor bilemem. Ama dediğim gibi size karşı bir öfkesi, dinmeyen bir öfkesi var. Hatta şu anda ya bu ilişkiyi kendi bitirdi, kendi ayrılmak isteyenler istedi diyenler de vardır mutlaka aramızda. O yüzden bunun genel bir açılım olduğunu bakın tekrar ediyorum. Genel açılımlarda %100 nokta atışı yapamayız. Ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum ve genel enerji bana ne anlatıyorsa onu aktarıyorum. Sizler tabii ki istisnada olabilirsiniz. O sebeple bilen arkadaşlar özellikle yükselen burçlarını ve mümkünse ay burçlarını da takip etsinler diye her fırsatta söylüyorum zaten. Özellikle kişisel açılım alamıyorsanız en azından yükselen burcunuzu da mutlaka takip edin. Bu enerji bana diyor ki ex partner sana öfkeli. Nedeninin için o kadar derine giremem açıkçası genel açılımlarda. Ama siz eminim ki tahmin edebiliyorsunuzdur. Böyle bir öfke durumu söz konusu ama aynı şekilde aklına da geliyorsunuz. Zaten öfke de bir duygudur. Yani hala bir öfkesi varsa zaten hala bir şeylerin bitmediğini bize gösterir. Bakalım Temmuz ayı bitmeden size bir adım atmayı düşünüyor mu, planlıyor mu? İletişim kurmak istiyor mu? Bununla ilgili 3 tane kart çekelim. Yine aynı şekilde lütfen hem kartlarıma hem ex partnerinize odaklanın sevgili ikizler. Hazırsanız başlıyorum. Ay yok, çok ego yapmış. Bakın ikizler, ne yaptınız siz buna? Size <laughs> karşı hem öfkesi var, öfke devam ediyor. Hem ego yapmış, egosal bazı durumları var. Yani size adım atmayı planlıyor mu dediğimde adım atmak ister ama egosu var. Yani egosundan sebep uzak duruyor ve ayrıca yine öfke enerjisi çıkıyor. Yani henüz size karşı siniri geçmemiş ama bu durumun altyapısında üçüncü bir kişinin de parmağı var. Şimdi böyle söylediğimde şunu düşünmeyin. Hayatına yeni birini mi aldı? Evet, belki bazıları için düşük bir ihtimal de olsa böyle bir durum da söz konusu olabilir ama benim burada hissettiğim şey başka birinin hayatına almasından ziyade onun çevresinden, ailesinden birilerinin sizinle ilgili onu olumsuz anlamda doldurmaları, belki onu gazlamaları, egosunu bir şekilde şişirmeleri olabilir. Böyle bir üçüncü kişiden bahsediyorum ben. Zaten egolu bir karakter, zaten size öfkeli. O üçüncü kişinin de gazlamasıyla iyice böyle bir ego yapmış. Yani size adım atma konusunda ego yapmış diyebilirim. Bu arada bir bilgilendirme yapacağım. Zaten ex partner açılımında olduğumuz için yapacaktım fakat tam da yeri geldi. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var sevgili ikizler. Böyle sevgi bağı diye söylediğimde bazen yanlış düşünülebiliyor, büyü vesaire gibi algılanabiliyor. Asla öyle bir şey değil. Bir enerji, bir meditasyon çalışması. Karşı tarafa sizin enerjinizi aktardığımız, arada duygu varsa size adım atmasını sağladığımız bir çalışma. Çok da güzel dönüşler alıyoruz. Instagram hesabımda aldığım geri dönüşleri paylaşıyorum. Instagram kullanıyorsanız göz atarak fikir sahibi olabilirsiniz ve hatta Instagram kullanıyorsanız Instagram hesabımda mutlaka takip alın. Çünkü orada ara ara canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum. Ara ara hediye seanslarım oluyor. Bunları da kaçırmamış olursunuz. Şimdi iki kart daha çekelim. Bu önemli bir bilgilendirmeydi. Bu çalışmadan ben de isterim diyorsanız yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu arada çok enerjisel olarak sizin sıkıntılarınız var. Bakın bu açılıma başladığımdan beri nefes almakta zorluk çekiyorum. Yani sizin kendi üzerinizde de ciddi negatif enerji var. Bilginiz olsun sevgili ikizler. Bakın en başta da söyledim ya, ailesel bazı sorunları var. Bu sorunlar da açıkçası size adım atmasında biraz sıkıntı ve kaygıyla baktığı bazı durumlar da var. Yani kaygısının sebebi şu olabilir, kabul görmeyeceğini düşünüyor olabilir. Zaten egolu bir karakter, ben adım atarım ama bir de reddedilirsem iyice işin içinden çıkılmaz bir hal alırım diye düşünüyor olabilir. Biz barışsak ne olacak ki, yine aynı sorunları yaşayacağız diye düşünüyor olabilir. Yani barışmaya biraz kaygıyla da bakıyor. Ve dediğim gibi zaten böyle bir fitnecilik yapan birileri çıkmış da etrafında. Bakın bu aileden biri de olabilir. Çünkü bir de aile sıkıntısıyla uğraşıyor. Aslında zor bir dönemden geçiyor diyebilirim ex partnerinizde. Hemen şöyle 3 daha kart çekip toparlayacağım. Ama dediğim gibi sizin asıl enerjide ciddi sıkıntı var, bilginiz olsun derken bakın gelen karta hayatınızda gerçekten çok fazla kara kedi var etrafınızda. Hem sizin hem ex partnerin, bu ayrılıktan mutlu olan çok fazla insan var. Ve sanki buna dediğim gibi bu negatif enerjiler de biraz sebep olmuş gibi emek verilmiş, karşılıklı olarak emek verilmiş ve karşılıklı olarak iki kişi de şu anda aslında mutsuz. İki kişi de hüsran yaşıyor ama bir araya gelme konusunda en azından Temmuz ayı için karşı taraf ego yapıyor ve bunun da yine temelinde yine üçüncü kişiler ve negatif enerjiler olduğunu söyleyebilirim sevgili ikizler burçları. Efendim şimdilik benden bu kadar. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir.
Videomu beğendiyseniz lütfen realde beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerek bir suçlisan ettiysem affınıza sığınarak sağlıkla sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.